Kütle eylemsizlik momentiyle devam edelim arkadaşlar. Cismin arkadaşlar açısal ivmesini ölçmede yarar. Bunu daha çok dinamikte vesaire daha detaylı da göreceksiniz. Burada yine düşündüğümüz DM kütleli elemanların ikinci eksene göre bir eksene göre ikinci momentini hesaplıyoruz yine burada. Burada I derken arkadaşlar şöyle değil de I eşittir integral M üzerinde R kare dm desek doğru olur. Ben burada M üzerinde diye gösterirken yanlışlıkla sanki M R kare dm demişim ama öyle değil. İntegral M üzerinde R kare dm'dir. Birimi de burada gördüğünüz gibi burada dm'den kilogram gelir ve metrenin de karesi olur. R'yi de metre gibi düşünürsek birimi kilogram metrekare olur. Bir sonraki soruda şöyle bir pekiştirelim. Tabi bu arada arkadaşlar hangi eksene göre aldığımıza da dikkat edelim. Mesela burada biz AA eksenine göre düşündük. Farklı bir eksene göre düşünseydik ona göre de uzaklık alacaktık. Yine geometrik şekiller mesela farklı geometrik şekle sahip geometrik şekiller herhangi bir eksene göre eylemsizlik momenti değişebilir. O yüzden dikkatli olalım.